Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tablet mi almalıyız, bilgisayar mı almalıyız? Hangi üniversite öğrencileri hangisini tercih etmeli? Bunun üzerinde yoğunlaşacağız. Ben 5 yıldır bilgisayar kullanıyorum. 3 yıldır da tablet kullanıyorum. Bu yıl tabletimi değiştirdim ve monitöre geçtim artık. Üniversite son sınıf öğrencisiyim. Bunlar hakkında deneyimlerimi size aktaracağım. Daha önce şurada gördüğünüz YouTube videosunu paylaşmıştım. 10 dakikada neden tablet, neden bilgisayar bunları özetlemiştim. Ve biyoloji öğrencileri neden tablet kullanmalı biraz bunun hakkında bahsetmiştim derslerle ilgili. Bugün bunu biraz daha ayrıntılı hale getireceğim. Yani yorumlarda sizin sorularınıza cevap vereceğim. O video biraz eskidi artık. O yüzden tekrar çekmek istedim. Şu şekilde bir soru hazırladım. Sırayla bu konular üzerinden ilerleyeceğiz. Şimdi ilk başta kimlerin tablet alması gerektiğiyle başlayalım. Öncelikle kimler tablet almalı dersek üniversite öğrencisi olduğunuzu düşünerekten cevap vereceğim. Sağlık alanında okuyorsanız, biyoloji bölümü, tıp, diş, ondan sonra hemşirelik, eczacılık bu tarz sağlık alanındaki bölümlerde okuyorsanız ben tablet almanızı öneriyorum. Neden? Çünkü bu bölümlerde görsellik bizim için, not almak bizim için daha önemli. PDF'ler olsun mesela normalde herhangi bir bölümde fotokopi ile birlikte bu işleri yürütebilirsiniz. Fakat sağlık alanlarında görsellik bizim için çok önemli. Renkli görseller çok önemli. Görselleri büyütebilmek, görselleri büyütüp o kısımları işaretleyebilmek çok önemli. Bu yüzden tablet kullanımı daha önemli. Mühendislik öğrencisiyseniz ya da böyle ağır programlar, ağır yazılımlar kullanıyorsanız ya da oyun oynamak için alıyorsanız tabii ki de bilgisayar almalısınız. Tabii ki mühendislik öğrencilerinin de tablet çok işine yarayabilir. Fakat mesela benim eşim de mühendislik öğrencisi ve yazılım yapay zeka alanında çalışıyor. Kendisinin de ben büyük tablete geçince İpad 9'u kendisine verdim, şu videodaki tableti. Yani kendisi benim kadar sık ve efektif kullanmıyor. Çünkü onun alanında bilgisayar daha önemli. Sürekli bilgisayar kullanıyorlar. Mesela çok fazla sekme açmayı gerektiren, aynı anda birden fazla ağır program kullanmayı gerektiren işlerde bilgisayar işinize yarıyor. Akademi alanındaysanız tablet çok işinize yarayacak. Evet ama bilgisayar sizin için daha önemli diye düşünüyorum. Peki tablet aldığınızda bilgisayarda yapabileceğiniz neleri yapabilirsiniz? Bunları söyleyeyim. Tablet aldığınızda Google'ın, Microsoft Office'in ve Adobe'nin uygulamalarını tablete yükleyebiliyorsunuz. Yani en azından iPad'e. Diğer tabletlere de yükleniyor diye biliyorum. Belki sadece Huawei yükleme konusunda farklı bir şeyler kullanıyorsunuzdur. Ondan emin değilim. Tabii ki bilgisayardaki kadar ayrıntılı bir arayüze sahip değiller ama temel anlamda bir öğrencinin işini görebilecek özellikler. Onun dışında zaten tableti almanızın ilk nedeni not almak diyedir düşünüyorum. Bir sürü not alabileceğiniz uygulama var. Bu arada mesela Microsoft Office'in uygulamasından sunum yapmak için değil de mesela İpad alıyorsanız Keynote'u da kullanabilirsiniz. Onun dışında GoodNotes, Notability bunları tek tek zaten ayrıntılı videolarını size anlatacağım, göstereceğim.
Bunları not almak için kullanabilirsiniz. Onun dışında mesela Canva gibi tasarım uygulamasını kullanabilirsiniz. Burada Canva'da yine bilgisayardaki kadar ayrıntılı değil ama temel anlamda her şeyi yapabiliyorsunuz. Procreate çizim uygulaması ya da daha bunu arttırabiliriz. Çizim uygulamalarını kullanabiliyorsunuz. Özellikle tablette yine kullanabileceğiniz uygulamalardan biri, eğer mesela tıp öğrencisiyseniz Anatomi uygulaması var. Gerçekten harika bir uygulama. Uygulama sanırım ücretli ya da öğrenci mailiyle ücretsiz mi oluyor tam hatırlamıyorum ama öğrenciler için harika bir uygulama. Böyle 3 boyutlu gösteriyor her şeyi. Bakın şu şekilde. Anatomi dersinde hayal etmek için benim için çok iyi olmuştu. Böyle tam moduna erişmek ücretli sanırım. Sosyal olarak tüm uygulamaları yükleyebilirsiniz. Onun dışında burada Adobe'nin uygulamalarını görüyorsunuz. Edit yapmak için falan da kullanabilirsiniz. Burada tasarım şeyleri, Excel. Genel anlamda benim uygulamalarım bunlar. Çok bir şey yüklemiyorum. Birkaç tane de oyunum var, bu kadar. Bilgisayarı ne için kullanabilirsiniz? Yazılım çalışıyorsanız, yapay zeka çalışıyorsanız, Adobe uygulamalarını kullanıyorsanız, Microsoft uygulamalarını ayrıntılı kullanmanız gerekiyorsa ya da bir ofis işiniz varsa, onun dışında oyun oynamak için alıyorsanız zaten bilgisayar almalısınız. Şöyle, ben üniversite hayatıma geçtiğimde birinci sınıfta bilgisayar almıştım. Bilgisayarın bana daha iyi olacağını düşünüyordum. O zaman da çevremde böyle çok tablet kullanan yoktu. Bilgisayar aldığımda evet YouTube videolarını izliyordum. Online dönemde bilgisayar almak daha mantıklıydı falan ama sonra ikinci sınıfta gerçekten tabletin yokluğunu çok hissettim. İkinci sınıfta mesela burada ikinci sınıf var ama yani yok sayılır. Bunları alttan aldığım için bu dosyalar var. Mesela ikinci sınıf hariç, birinci sınıf hariç burada tüm derslerimin notları, slaytları falan var. İkinci sınıfta neden tabletin yokluğunu çok çektim? Çünkü ben böyle kalem cüzdanı ağır olan, kalem çeşidi çok fazla olan, her ders için ayrı defter tutan, ondan sonra her dersin fotokopisini yanında taşıyan bir öğrenciydim. Ve buna ek olarak da bazen ikinci sınıfta bizim yarı pandemi olduğu için bilgisayarımı da yanımda götürüyordum. Bilgisayarım, notlar, cüzdan, kalem, fotokopiler derken gerçekten artık çekilmez bir bel ağrısı oluşmuştu. Ve bilgisayarı sürekli yanımda taşımak bir işkenceydi. Kafeye, kütüphaneye, yurtta sakla vesaire. Ama sonra 3. sınıfta tablete geçtim ve tablet gerçekten hayatımı kurtardı diyebilirim. Şöyle size göstereyim.
Burada mesela notlarımı görebilirsiniz. Üçüncü sınıfta benim için tablet gerçekten çok kurtarıcı oldu. Yanımda bilgisayar taşımıyordum, fotokopi taşımıyordum, cüzdan kalem taşımıyordum. Onun dışında sadece tablet taşıyordum. Fotokopi hiçbir şey taşımıyordum. Lab'a tabletle giriyordum. Ondan sonra derslere tabletle giriyordum. Tabletten çalışıyordum. Sınava tabletten çalışıyordum. Lab'a tabletten çalışıyordum. Benim için gerçekten kurtarıcı olmuştu. Ve o zaman İpad 9 kullanıyordum. İpad 9 biliyorsunuz zaten 10.2 inç olması lazım. Bu da 13 inç. Bu biraz ağır tabii ki iPad'e göre. O zamanlar İpad 9 kullanıyordum ve İpad 9 taşınabilirlik açısından gerçekten çok rahat ve pratikti. Taşınabilirlik açısından kesinlikle tablet almanızı öneriyorum. Onun dışında ders notlarımı biraz size göstermek istiyorum. Mesela aldığım notları size şu şekilde gösterebilirim. Şimdi burada normal teorik bir dersin notlarını görüyorsunuz. Asıl önemli olan laboratuvar derslerinin notları. Bu notumu ben bilgisayardan hazırlamışım ikinci sınıftayken. Gerçekten çok zor olmuştu. Bunu zaten bilgisayardan hazırlamıştım. Sonra geri renkli çıktı almıştım. Çıktı aldığınızda geri görüntüyü büyütemiyorsunuz. Bunun gibi sorunlar yaşayabiliyorsunuz. Ama ben bunu mesela ikinci sınıfta tabletten hazırlasaydım bence daha güzel hazırlar ve daha efektif çalışabilirdim. Tablette hem çalıştığınızda büyütebilme imkanınız var. Hem de büyüttüğünüzde üstüne not alıp ilgili kısımları işaretleyebiliyorsunuz. Bilgisayarda büyütebiliyorsunuz evet, ama sonra bunu yine çıktı almak zorunda kaldığınızda yine büyütemiyorsunuz. Renkli çıktı almak zaten daha pahalı. Bilmiyorum yani sağlık alanında iseniz zaten gördüğünüz üzere bu şekilde şeylerle çalışıyorsanız zaten tablet almak sizin için daha mantıklı. Ama dediğim gibi yazılım, yapay zeka, onun dışında ağır programlar üzerine çalışıyorsanız bilgisayar sizin için daha mantıklı. Mesela bu benim 5. sınıf notum. Bu şekilde hala mesela bu görsellere ihtiyacımız oluyor. Bu şekilde büyütüyorum. Bazen üstüne bu şekilde notlar alıyorum. Bence bu alanlarda okuyan insanların tablet alması daha mantıklı. Aslında ben söyleyeceklerimi bitirdim. Bir de ChatGPT'den yardım almak istiyorum. Böyle söylemediğim bir şey kalsın istemiyorum. O yüzden ChatGPT'ye tablet mi bilgisayar mı diye yazdırıp nelerin üstüne değinmişim, neleri gözden kaçırmışım. Hadi gelin bunlara bakalım. Öncelikle neden bilgisayar almalısınız? Ağır yazılımlara değindik. Adobe, AutoCAD, MATLAB. Çoklu görev, aynı anda birden fazla uygulama çalıştırma, sekme açma gibi. Daha büyük ekran. Evet, bilgisayar ekranı daha büyük ama artık tablet ekranları da bilgisayar ekranlarıyla yarışıyor. O yüzden sırf bunun için tablete ya da bilgisayara geçmenize gerek yok. Artık büyük ekranı tablette bulabiliyorsunuz. Mesela benim bilgisayarım 14 inç. Artık 14 inç tablette var mesela Samsung'un. Onun dışında bu arada ama eğer monitörle çalışacaksanız tabii ki bilgisayar almanız daha mantıklı. Ben artık üniversite son sınıf öğrencisiyim ve artık biraz akademi yolunda ilerliyorum. Projeler üzerine çalışıyorum. Makale okuma olsun. Onun dışında tasarım yapıyorum. Bu yüzden daha büyük ekrana ihtiyacım olduğu için monitöre geçtim.
Klavye, mouse ile hızlı yazma, çalışma. Bence bunun için bilgisayara gerek yok çünkü şu gördüğünüz Logitech marka mouse ve klavyeyi ben tabletime de bağlayabiliyorum. Tek tuşla istersem tablette istersem bilgisayarda yazabiliyorum. Yani tableti aslında bilgisayar gibi de kullanabiliyorsunuz. Evet, kodlama yazmak için, bu tarz şeyler için yine bilgisayar almalısınız. Bilgisayar aldığınızda zaten bu hem hafızayı hem de işlemciyi sonra yükseltebiliyorsunuz. Bu da yine bilgisayar için bir artı olabilir. Bilgisayar kimin için ideal dedik? Mühendislik öğrencileri, tasarım öğrencileri, yazılım öğrencileri. İçerik üreticileri için tablet de olabilir ama bilgisayar büyük ekran sağladığı için belki daha iyidir. Ya da ne bileyim ağır uygulamalardan içerik üretecekseniz yine YouTube gibi bilgisayar daha önemli. Akademik çalışmaları da değindik. Neden tablet almalısınız? Taşınabilirlik ön plansa evet. El yazısıyla not tutmak istiyorsanız, yani amacınız not tutmaksa herhangi bir tablet alabilirsiniz bütçenize uygun. Yani ille de İpad almak zorunda değilsiniz. Sadece not tutacaksanız herhangi bir tableti almanız yeterli. E-kitap okumak yine evet, bunun için de tablet alınabilir ama bunun için de artık küçük bir tane kitap okuyacağımız bir şey vardı, ismini unuttum ama genelde o tercih ediliyor. Görsel içerik üretmek. Bu arada siz çizim yapmak istiyorsanız zaten bence tablet almalısınız. Tabletten de İpad almalısınız. Neden? Çünkü Procreate diye bir uygulama var ve gerçekten çizimde o kadar mükemmel bir uygulama ki ben direkt satın almıştım tableti alır almaz. Tek seferlik bir ücret ödüyorsunuz. Ve çizime dair hem arayüzü çok rahat, pratik hem de gerçekten oldukça kullanışlı. Böyle minik animasyonlar da yapabiliyorsunuz. Üç boyutlu şeyler de çizebiliyorsunuz. Normal çizimler de yapabiliyorsunuz. Bu arada bilgisayardan da çizim yapabiliyorsunuz. Eğer bilgisayarınız hali hazırda varsa, sadece çizim için tablet istiyorsanız şey de alabilirsiniz. Bu bilgisayara takıp böyle bir tane tablet kalemle çizebileceğiniz bir kısım var. Bunun ismini unuttum ama bu şekilde hani daha uygun fiyata da getirebilirsiniz. Evet, bunlar için tablet tercih edilebilir ama dediğim gibi bilgisayarla tercih edebilirsiniz. Hangisi sizin için daha önemli? Bence bunu seçmelisiniz. Biyoloji öğrencileri dedik, sağlık öğrencileri dedik. Genellikle tıp, diş, eczacılık bu tarz öğrencilerde tableti olmayan öğrenciler biraz kendilerini dışlanmış hissedebilirler. Gerçekten tüm sınıfta tablet oluyormuş çünkü. Evet, bu arada ben şu an dijital illüstrasyonlar yapıyorum. Sık seyahat eden kullanıcılar. Bence çoğu şeye değinmişiz diye düşünüyorum. Ortak kullanımları yine bunları söyledik. Google Docs, Word, Excel.
İnternetten araştırma konusunda ikisi de evet ama eğer akademik anlamda sürekli makale arayışı içindeyseniz bence bilgisayar daha önemli. Tabii ki yine PDF'lerini indirip tabletten de okumak daha mantıklı. Ben mesela çoğu zaman bilgisayardan araştırıyorum evet ama daha sonra PDF'leri indirip tabletten okuma yapıyorum. Böyle PDF'in üzerinden not alıyorum. O yüzden yani aslında ikisi de olduğunda daha efektif çalışıyorsunuz ama hangisi ihtiyacınızsa bence ona yönelmelisiniz. Ortak kullanım alanları evet Zoom, Meet bunlar, yani bunun için sadece bilgisayar seçmeye gerek yok. Hepsini kullanabiliyoruz. Sosyal, hafif düzeyde video, fotoğraf düzenleme. Evet. Peki farklılıklarını özetleyecek olursak, özetle. İşlem gücünden bahsettik. Bilgisayarda daha fazla. Taşınabilirlik tablet için daha mantıklı. Fiyat olarak tabii ki tablet daha uygun fiyatlı. Ama tablette de mesela benim şu an tabletim <laughs> bilgisayarımdan daha pahalı. Bu şekilde de var. Yani özellik önemli. Hangi özellikleri seçiyorsunuz? Sonra el yazısı. Evet, bilgisayarda da böyle dokunmatik ekran olsaymış tablete çok gerek kalmazmış diye düşünüyorum. Karar verirken neleri sormalıyız? Amacım ne? Yani sadece ders çalışmak için alıyorsan, not tutmak için alıyorsan tabii ki de tablet. Sadece içerik üretmek için mi alıyorsun? İçerik üretmek için hem tablet hem bilgisayar alabilirsin. Kod yazmak için alıyorsan zaten bilgisayar. Hangi uygulamaları kullanacaksın? Procreate uygulamasını kullanacağım, ben çizim yapacağım diyorsan zaten tablet almalısın. Ondan sonra ne kadar taşıyacağım? Yani gün içinde sürekli yolculuk yapan bir insansan hani 16 inç bir bilgisayar almaktansa küçük bir tablet almak daha mantıklı. Bütçem ne kadar? Ya bu bütçe çok önemli zaten. Eğer bütçen çok azsa, 20 bin falansa bilgisayar alamıyorsun. O yüzden tablete yönelmen gerekiyor. Bir bilgisayar almak istediğinde şöyle bir ortalama bir bilgisayar için 30 bin 40 bin vermen gerekiyor. O yüzden bütçe de bunun için çok önemli. İlk önce tablet ile başlayıp sonra bilgisayara da geçebilirsin eğer mühendislik öğrencileri değilsen. Ondan sonra klavye, kalem gibi aksesuarları da alabilecek miyim? Tablete klavye, mouse ekleyebiliyorsunuz. Kalem olarak da kullanabiliyorsunuz. Bilgisayarda sadece klavye, mouse olarak kullanabiliyorsunuz. Bunların hepsine değindik. Evet arkadaşlar, benim tablet mi bilgisayar mı ile ilgili diyeceklerim bu kadardı. Arkadaşlar sorunuz varsa yorumlarda cevaplayabilirim. Daha önce bir videodaki gördüğünüz tabletim İpad 9 10.2 inç. Şu an burada gördüğünüz bilgisayarım, yani hem canlı kanlı hem videoda Huawei MateBook 14 modeli, Ryzen 7 işlemci. Burada gördüğünüz şu an İpad Pro 13 inç ve M4 işlemci. Bunlar hakkında da sorularınız olursa bunları da söyleyebilirim. Bence ilk başta amacınızı belirlemeniz gerekiyor. Daha sonra da bütçenizi belirlemeniz gerekiyor. Amacınıza ve bütçenize yönelik de uygun bir şey seçip alabilirsiniz diye düşünüyorum. Her şey gönlünüzce olsun.